Kanka geç ya. Sıkıldım ben önde.
Hadi geçin.
Geç vallahi. Zaten yolu gösteriyor senin.
Fark açılıyor.
T B'ye yazıyor ya.
Ne diyor?
Ne yaptın profilde tadilat mı var diyor. Neye gizledin diyor. <laughs> Tadilat mı var diyor. <laughs> Oğlum nereden buluyor lan bu lafları?
Tam sibiyelik bir laf ya.
Harbi tadilat mı var diyor. <laughs> Bak bir de X D koyuyor aralarına, tamam mı?
<laughs>
Bak şöyle ne yapıyorsun lan X D, tamam mı? Profiline X D, tadilat mı var X D, profilinde X D.
Ee? Abi bu kadar var mı ya?
Ee? <laughs> Araları sıkıştırıyor bir de X D'leri.
Sibiye ya.
Hadi frenledim biraz.
Ben bakalım.
seksen sabitledim. I'ya bas.
Ben de yetmiş sekiz.
I'da şey çıkıyor bak kaç kilometreyle gitti.
Ben de yetmiş sekiz sabit.
Böyle eli elektronik.
seksen üçte gidiyor. Neredeki bas.
Aynen ben de onu kullanıyorum. Hadi geç artık la. Döneceğiz zaten.
Artık. Sen seksen mi sabit?
Ben sabitledim mi de?
seksen beş bende. Yeni çıktı seksen beş. Şimdi basıyorum.
Oğlum döneceğiz, hadi çabuk geç.
Sağ, sola mı döneceğim?
Ha.
Ben döneceğim, merak etme. Geçtim ben.
Tamam. Yavaş yavaş. <laughs> Yavaş.
Lan! Oğlum nereye çarptın? Sana mı çarptı?
Ha, ben çarptım ya.
Sen çarptın oğlum.
Yani çok şey oldu.
Report ya.
Çok yanaşmışım.
Oğlum report ya.
Hasar oldu. <laughs> Hasar oldu.
Report ya. Hasar, hasar bulmaz mı oğlum? Canım kalmadı. Sen ne hasar?
Lan bir şey olmamıştır oğlum. Dorseni çarptım. Tırın bir, bir yere çarpmadı zaten.
Bak ya. Sen yüzde bir.
Olur o kadar oğlum, ben çarptım sonuçta. Ama mazotunuz bitiyor diyor.
Dorseyi parçalamışsın ama. <laughs>
<laughs> Oğlum dorsenin tam şeyini çarptım, böyle arkadaki böyle çıkıntısını çarptım ya. Vallahi böyle milimle kaçtı yani.
Tamam ben.
iki santimle kaçtı. Oluyor o kadar, ne yapacaksın? Skoda sürmekten beynim dondu.
Geç geç diye forceladın amına koyayım.
<laughs>
Taklaya atıyorduk.
Arkadan tır geliyor.
Ligma da küfür ettiği kişiyi bulup ona ondan özür dilesin diyor.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Linki attın mı bana sen?
Attı attı.
Ulan Migma ya.
Spamledi X'te.
Tamam kanka buluruz ya, ne olacak? Oh yeah, kaptır yüz.
Ne yüzü lan, doksan.
Lan nasıl doksan lan? Saçmalama.
doksan, doksan, doksan.
Oğlum bu niye korna basıyor gece?
beş on ton bırakıyorsun sen var ya.
Ee, bırakıyorum.
Hep böyle yapıyorsun ya, bırak.
Şu an D onda gidiyor mesela.
Geçecek mi bu bizi? Benim D on ikide.
Ya o yüzden senin tıkanıyor.
Ama senden daha yavaş. Oğlum bu kendi kendine o zaman düzgün aksın lan.
Bak görüyor musun?
Ne yap?
İçiyorum işte.
Gerçekçi mi seçeceğim? Ne yapacağım ben?
<laughs> Bilmiyorum, ben gerçekçiyle oynuyorum mesela. İstiyorsan deneyek.
Aynen öyle yapmak lazım ya.
Şurada bir sağa çekelim o zaman.
Çek çek.
Çek bakayım sağa. Tamam, çok çektin. <laughs>
Biraz fazla çektim.
Kanka şimdi ayarlara giriyorsun, tamam mı? Oradan klavye fareyi buluyorsun galiba, doğru şeyse.
Ee?
Üstte e, vites türü, şanzıman türü, artık ne dalgaysa gerçekçi otomatiği seçiyorsun. Ya da oynanıştan bilmiyorum.
Şanzıman türü basit otomatik.
Gerçekçi otomatiği seç. Var değil mi?
Gerçek otomatik. Var var.
Aynen. Aynen seç onu.
Tamam mı şimdi?
Aynen.
Artık profesyonel tırcı mı oldum?
<laughs> Aynen kanka.
Hadi yap.
Şimdi dur gitme. C T R L'ye bas bakayım bir.
Gitmiyor mu?
C T R L'ye.
Bastım.
C T R L'nin senin
Retarde.
ee, şey ileri vites geri vitesi de ayarlaman lazım.
Oba.
Ama bir kere basınca geri atıyor. Bir kere basınca boşa atıyor. Bir kere basınca ileri atıyor işte. Şu an boştasın ya. Shift'e bas bakalım.
Vites, vites mi? Hangisini alayım?
Shift olması lazım. İleri vitesi shift'e al. Geriyi de e, altı al. Mesela. Hangisi boşsa. Aşağıya al da karışmasın yani. Geri gideceğim belli olsun.
Aldım tamam.
Tamam hallettim.
Gidiyor mu? Değil mi? Oldu mu her şey?
Dur bakalım.
Geriyi de dene. Dur, durunca denemen lazım. Erken olmaz. Şimdi W basacaksın ama gitmek için. Aynen. Artık hep W bundan sonra.
Tamam hadi.
Hadi go.
Hazırım o zaman.
Tamam go. D üç de kalktı. D dört.
Aynen D üç yapalım.
Aynı mı?
D üçten D altı yaptım.
Ay amına koyayım. Niye böyle oluyor ya? Bak şu an mesela şeye basarsan boşa atıyor vitesi.
Neyse şimdi birer birer gidiyor. D sekiz.
Mesela yokuştan yok geri vites var ya.
Neye basarsam? Düşürürsem mi? Ha.
Bas ona bir kere bak boşa atar. Yani benzin harcamaz ya da şey yapıyor işte öyle hızlı kaptırıyor yokuşta.
Aynen boşalt.
Almıyorsun artık.
Tamam doğru.
Tırın bozulunca mesela hemen boşa atıyor çünkü. Ama niye altıya atıyor bu? Şu an D sekize attı benimki bak. D dokuz benimki birer birer çıkıyor ya.
dokuzdan ona benimki. Benimki de şu anda birer.
Gavat Burner ne diyor gene ya?
Otomatik yazımı kendim yazdım.
Kendi yazıyor ya.
Yeni trailer D L C'sini kullanmak yasakmış multiplayer.
Aynen. Aynen crash. seksen üç.
Benim de son seksen dört.
Oh, o nasıl bir dört?
Eleman geçiyor.
Aynen. Çarpmasalar bari. Bunlar kasa kasa gidiyor ha. Bak takılıyor eleman ha.
Bende de titriyor. Evet evet.
Bunlar bilgisayardandık herhalde.
Bak yeni yetişiyorum oğlum ben sana, ne oluyor lan?
Kaçta gidiyorsun?
Ben şu an yüzde gidiyorum.
Ben de tam
yüz iki, yüz üç.
yüz bir. Abi yüz iki. yüz üç.
Oğlum ben W'dan elimi çekiyorum, bir daha basıyorum ha geçmeyeyim seni diye.
dört. Ben hiç çekmiyorum da.
Seninki niye gitmiyor abi, çözemedik bunu ya. Tamam yavaşlayacağım biraz.
Burner'a söyle çözsün.
Burner önünü görmüyor amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Herhalde dervişim tabii onu, onu ben diyeceğim.
Bu kısmı kes atılmadan.
Önünü görüyor mu? <laughs> Koruyor mu? Oğlum yanlış yazmışım altta. Ya.
Ters.
<laughs> Oğlum yanlış copy paste.
Yanlış <laughs> kopya oldu sonra.
<laughs>
Allah'tan başka bir şey yok bende.
Aynen ha. Linki kopyalamıştın, o kalmış.
<laughs>
<laughs> Tamam şu an farkı açtın. Tamam mı? Bayağı hızlısın. Hiç şey yapma aman.
Açtım tabii lan.
Elini çekme.
İnce virajlarda da mı çektim?
Vallahi virajlar şey gözükmüyor öyle. Sakat gözükmüyor yani.
Daha yetişemezsin.
Bilmiyorum aynen şu an fark bayağı açıldı.
Daha yaklaştırma sadece.
Yok lan açıldı bayağı fark. Senin F P S yazıyor mu ekranda? Onunla ilgili olabilir mi?
Hayır.
Ama akıcı değil mi? Kasmıyor yani.
Nasıl bakacağım? Akıcı ya, yok hiçbir şey yok şu an.
Tamam o zaman onunla alakası yoktur. Motor bozuldu amına koyayım. Lan! Ananı!
Vurdun mu? Ne yaptın?
Lan mazot bitti! Aa, ileride benzinlik var.
Mazot mu bitti?
Vallahi mazot bitti, şu an boşta gidiyorum. Motor kapandı.
Oğlum beraber doldurduk.
Dur.
Yarısından çoğu var bende.
Çekil çekil önümden çekil ha. Sakın sakın durma önümde.
Tamam ben saçma bir yere park ettim. Benzinliğin sağındayım ben.
Ananı sikeyim, ben motor bozuldu sandım. Mazot bitmiş la.
Seninki fazla harcayıp hızlı gidiyor ama.
Ah. Tam yerde durdum ha vallahi. Senin kaç şu an mazotun?
Nerede yazıyor?
I'dan bakacağım.
dört yüz yetmiş altı yazıyor.
Oğlum senin niye bitmiyor?
Başka. Bitmiyor. Yarısından çoğu duruyor benim hala.
<laughs> Az önce baktığında beş yüz küsür dedin değil mi sen?
Sen nasıl bitti oğlum? Evet.
E benim de o zaman beş yüz küsür de aynıydı. Niye ters yönden geliyor?
O nereden geldi zaten öyle?
Bunun benzini bitmiş herhalde ya. Tamam kanka devam. Ha, bunun da benzini bitmiş. Karşı tarafta, o karşı tarafta da var. Niye bu geri zekalı böyle tersten giriyor?
Aynı klan ismi. Arkadaşının yanına mı geldin?
Ama tersten geldi kanka. Yani burada dolaşacak yer var. Yandan geçip tekrardan dönüp alabilirdi. Benzini de tersten girdi direkt.
Patlat tabii.
<laughs> Patlatayım mı?
Çat çat çat.
Oğlum senin benzinde bir sıkıntı mı var? Bak bakayım bir daha.
Sende var mı? Sen seninki bitti amına koyayım, sıkıntı geldi.
<laughs> Senin niye bitmedi az önce?
Benimki benzin kullanmıyor.
Bak şu an iki bin dört yüz seksen kilometre gösteriyor. yedi yüz doksan litre.
Bende bin dört yüz seksen. dört yüz yetmiş üç litreyle bin dört yüz yetmiş sekiz kilometre.
Az önce beş yüz litreydi değil mi senin?
Tabii tabii o sorduğunda beş yüz küsürdü.
Aynen benim de beş yüzdü. Niye öyle oldu?
Benimki mazot akıtıyor ama.
Ha bende şey ayarlarda gerçekçi yakıt tüketimi açık, ondandır belki.
Öyle mi? Tamam.
Ha şimdi aklıma geldi.
G G.
Oğlum onu da açsana lan, belki fark ediyordur. Çek sağa.
Açayım mı? Çek lan açayım.
Aç aç aç. Belki vardır onun bir dalgası. Hop. Dur ben sana o tikleri söyleyeyim komple. Ay, seçenekler, oynanış. Tamam mı? Ee, uykusuzluk etkisi falan kapalı bunlar. Yol planlayıcısı hız uyarısı diyor, gördün mü? Üste.
Yol planlayıcısı hız uyarısı açık.
Ha, o açık bir tek, bir o açık. Çevrimiçi haberler açık bir de, o kadar.
Diğerleri?
Tamam mı? Şimdi şeye geçiyorum. İşte direksiyon merkezlemesi, o da açıkmış, ne boka yarıyorsa. Dorse dengesi tam ortada.
Dur bir dakika. Trafik cezaları falan bunlar kapalı mı?
Onlar kapalı kanka, söylemediklerim.
Otomatik park uyarısı kapalı.
Kapalı kapalı. Şey açık sadece. Yol planlayıcısı ve e, çevrimiçi haberler.
Otovitrin kapalı. Ara videoları kapalı.
Yağmur sıklığı en sol tarafta, kapalı yani.
Tamam, ben de onlar açık sadece. Tamam, onu da attım en son.
Tamam. Gerçek otomatik.
Aynen.
Direksiyon merkezlemesi açık. Ne boka yarıyor bilmiyorum. Fren gücü en sağ tarafta.
Evet. Doğru.
Dorse dengesi tam ortada.
En sağdaymış ben de.
Tam ortaya çek. Belki onunla bir ilgisi vardır.
Çektim.
Tamam mı? Ee, bu dördü tikli değil. E, otomatik marş seçili. Oto- otomatik aks indirme.
Aynen. Aks indirme de seçili.
Ee, gerçekçi yakıt tüketimi.
İkisi boş.
Yok işte yakıtı işaretledim aynen.
Açı, he tamam, gerçekçi yakıt açtım.
Sonra beş kilometre fark olayı.
Aynen.
Hız o neymiş? Hata payı, esneklik sıfır kilometre diyor. O, onu işaretle.
Öyle bende de.
Otomatik sinyal atması işaretli. Kabin o da işaretli.
Evet. Tamam.
Direksiyon takipli kamera kapalı. İşte gerçekçi kamera hareketi işaretli.
Tamam.
Ondan sonra da Türkçe kıta Avrupası, Euro işaretli, kilometre, kiloveton, santigrat, litre.
Tamam değil mi? Öldün mü lan? <laughs> Dörtleri niye yaktın amına koyayım? Abi saniye telefon herhalde. Arkadaşlar şimdi ErtürK telefondaki yerime söyleyeyim yani Ertürk'ten iyi sürüyorum yani. Kaçak T V olarak tabii ki de iyi sürmek bize yakışır yani Ertürk'e yakışmaz. Bunu da hemen çaktırmadan araya sıkıştıralım. Şimdi arkadaşlar neredeyiz hemen bakalım. Ee, Aalborg kısmındayız. Buradan aşağı iniyoruz. Böyle kaptıracağız artık kaptırabildiğimiz kadar. Oradan artık nihayet karşıya... Ha, buradan yol varmış. Eskiden yoktu tabii, burayı harita olunca bağladılar. Buradan aşağı ineceğiz. Buradan Hamburg'un altından Bremen, Osnabrück, Amsterdam, Rotterdam.
Dur hemen. İyi.
Evet, let's go.
O zaman çıkayım mı?
Çık. Ayarları yaptın değil mi komple?
Yaptın hepsini öyle yap.
Tamam, D üçte kalktı, D dörde attı bak.
Dur bakmadım değil şu anda.
D beşe attı.
Öyle de inşallah.
Kaçta gidiyor şu an? D altı.
yedi, D sekiz.
Birer birer mi atıyor?
Evet evet hep birer birer. Hiç aksamadı şu an.
Düzeldi herhalde. Bir bak ayarı mı vardı acaba?
D sekizden D on iki şimdi.
D on iki.
<laughs> Yok yok. Yok yok bir bir devam, bir bir devam.
Oha. Bakalım bende ne yapacak?
Tamam D dokuzdan ona.
D dokuz. Çok güzel abi. Benim de D dokuz. Benim normal zaten.
Şu an sağlıklı ilerliyor yani.
Aynen ama yetişiyorum galiba. Yetişiyor muyum?
Lan yetişme oğlum.
Yok, aynıyız aynıyız. Sıkıntı yok.
Ufaktan geliyor ama.
Değil mi? Bir ufaktan geliyor gene gibi.
Ama şimdi bayağı geliyor.
Aynen.
Kaçla gidiyor?
seksen iki.
yetmiş dokuz.
Oğlum niye bu kadar fark oluyor lan bir anda? Bak üç kilometre fark ediyor. W biraz daha şey bas, sert bas.
Yok. <laughs>
<laughs> Niye böyle oluyor acaba ya?
Sağa dönüyoruz değil mi?
Aynen. Senin, senin I D niye dokuz yüz altmış dokuz kanka?
Aydın mı?
Haydi haydi.
Özel seçtim onu.
Oha dokuz yüz altmış dokuz. İyi yapmışsın kanka, yakışır.
Özel seçimimizde böyle.
Özel seçim.
Bu bayılmış herhalde sağda.
Dörtlü yak.
Aynen bizi görünce dörtlüyü açtı.
<laughs> Şu an kaç? yetmiş sekiz.
Şu an seksen iki.
Ya var ya. Kıracağım şimdi klavyeyi ya.
Şeyden herhalde, direksiyondan ya. Ben fareyle oynuyorum ya artık, herhalde son <laughs> çare oldu.
Böyle <laughs>
Sen sürekli bas çek yapıyorsun şimdi. Direksiyonu mesela döndürdükten sonra merkezliyor tekrarda, değil mi sende?
Evet.
Belki onda bir hız kaybı oluyordur, anladın mı? Sürekli lastiği oynatıyor ya.
Tabii olabilir.
Bas çek bas çek yapıyorum mesela dönerken. Değil mi? Öyle dönüyorsun. Basıyorsun, bırakıyorsun, bir daha basıyorsun gerekirse.
Tabii öyle aynen. Aynen.
Ben de sabit kanka. Direkt mesela hafif çeviriyorum. Hiç hız kaybetmiyor. Bence ondandır yani. Çünkü şey vardı. Formula birde öyle çok hız kaybediyordum virajlarda. Mesela ben klavyeyle oynarken bas çek bas çek yaparak dönüyordum. Adam direksiyonla oynuyordu. Hemen vışt diye alıyordu virajı kenardan.
O zaman mouse kapat.
Mouse kapatırsam oynayamam. Bunlar ne yapıyor lan?
Kapat dedim. Ama tren yaptılar baksana. <laughs> Çimleri çıkmış.
<laughs> Kanka kas artık biraz ya, bas. Bas şu tuşa, bas şöyle bas.
Kras öyleydi ya biraz.
Bas. Kaçak kaçak. İşte bak fanım, görüyor musun? Ama ErtürK yazmıyorlar, kaçak yazıyorlar yani.
İşte kim bu baron? Lan ayıp lan.
Oğlum bundan sonra artık ErtürK de ikinci tırcı. Co-pilot. <laughs> Soru işaretleri.
<laughs>
yüz altı, yüz yedi. İlk defa yüzün üstüne çıkıyoruz ha, doğru düzgün. yüz on.
Ne yüz yedi? Tam doksan, doksan.
Nasıl doksan lan? Oğlum şaka mısın lan?
Tamam doksan bir.
yüz on iki.
Yok yüz iki, yüz iki.
Ha?
Ama yine on fark var oğlum.
yüz on dört. Bak tam köprünün altında yüz on dörtte geçtim. Hadi yüz onla geç oradan. Sağ acil. Okey. Bak arkadaşlar, fren yapınca ön tarafı da göstereyim şöyle. Nasıl kadar yatıyor yere. Sağ acil. Acil sağ. Şeyde durayım. Şurada park yeri varmış. Niye gitmiyor? Yani yol kenarında çektiğimiz sürece sıkıntı yok. Yolun ortasında durmadığımız sürece, ama burada park yeri var. Burada durmak istedim. Free.
Yani şöyle durmaktan zarar gelmez. Özellikle konvoylarda arkadaşlar buralar bomboş oluyor. Gidiyorsunuz, e, yol kenarlarında duruyorsunuz. Mesela az önce e, şöyle şurada durduğum gibi yol boş mesela, şey boş. Buralar boş içerisi. Ama şuraları dizilin, tamam mı? Şöyle buraları bir fullleyin. Yer kalmazsa buraları yanaşın yani. Gelen arkada bekliyor abi, şuraya bir girin. Ki hem yol rahatlasın, hem arkanız rahatlasın, hem de alan sayısı açılsın, yani mesafe kısalsın. Bayraklar. Şöyle beş tane bayrak var. Türkiye bayrağı. Ah. Yok tabii, ne alaka. Yani neden? Neden? Haydi ErtürK, haydi ErtürK. Haydi. Fren yapınca ön taraf böyle güzelce bir yapışıyor. Geri giderken de yukarı kalkıyor. Ertürk'e hemen fokuslayalım. dokuz yüz altmış dokuz görüyorsunuz I D'yi.
Son telefonunu geldi. Gelmişken, gitmişken bir de enerji aldım.
Ha, iyi yaptın kanka. Rotterdam baktım da az kalmış.
Öyle mi? Kaç kilometre yazıyor?
Aynen. Allah yazmıyor ama bir sekiz yüz vardır herhalde.
Ha, sekiz değil ha.
<laughs> İsmail spamlıyor şimdi de.
Ne diyor?
Yok şunu linke bas, yok bu linke bas. <laughs> Itemları attıracak en sonunda ya diyeceğim, <laughs> al itemları. Ya bu Burner ne diyor ya? Burner. <laughs>
<laughs>
Okuyamıyor zaten, buradan sıkıntı yok.